Bronşit var bende zaten. Astım başlangıcı da var.
Evet. Evet.
Bir de
O zaman hem şu andaki hastalığın hem de ileride ilerleme korkusu var.
kesinlikle. Kesinlikle.
Tamam.
Yani kim koah olmak ister?
Peki <laughs> denedik mi bırakmayı?
Çok.
Kaç kez?
Sayamam.
<laughs> Sayamadığımız kadar. Çünkü bağımlılık bir hastalıktır aslında. Tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Tütün kullanımı 1950'lerden 1990'lara kadar aslında yasal bir şey gibi göründü. Evet, hala da yasal diyeceksiniz. Ama faydaları varmış gibi anlatıldı. Tütün kullanımının, sigaranın içerisindeki maddelerin, çeşitli organik ve inorganik zararlı maddelerin akciğer kanserine ve diğer akciğer hastalıklarına yol açtığının anlaşılması 40 yıl kadar sürdü. Yaklaşık 2000'li yılların başından beri de hem ülkemizde hem de dünyada bir sigara pandemisi var aslında ve biz bu pandemiyle mücadele etmekteyiz, salgınla mücadele etmekteyiz. Maalesef tütün kullanımı bu elektronik sigara ve pufların işte gündemde olmasıyla birlikte sanki masum bir şeymiş gibi yansıtılıyor ve maalesef ki çok küçük yaş grubuna kadar düşmüş durumda tütün kullanımı. Aslında 2020 yılında Cumhurbaşkanlığı'nın yayınladığı genelgeyle ülkemizde elektronik tütün ürünleri kullanımı yasaklandı. Ama maalesef ki her ne kadar tütüne gelen, sigara paketlerine gelen zamlar ve kapalı alanda içme bir miktar caydırıcı olsa da el altından ulaşım hala çok kolay tütün ürünlerine. Elektronik sigara da maalesef ki 2000'li yılların başında sanki bir sigara bırakma ürünü gibi lanse edildi ve maalesef bu söyleme kanan diyeyim çok kişi oldu. Ama şunu özellikle belirtmek isterim ki elektronik sigara ya da puf ya da nargile ya da tütünün diğer formları hiçbiri sarma sigaranın, yani sigara bırakma için kullandığımız sigaranın alternatifi değildir. Sigara bırakma ürünleri değildir hiçbiri. Hepsinin içerisinde sarma sigara kadar işte ona yakın oranlarda nikotin ve diğer organik ve inorganik işte azotlu bileşikler vardır, zehirli maddeler vardır. Örneğin bir sigara tek bir çöpünde diyeyim, 4000'e yakın organik ve inorganik madde vardır. Mesela biz elektronik sigaranın da 2000'li yılların başından sonra bir 10 yıl sonra filan akciğer kanamasına neden olduğunu özellikle genç hastalarda gördük. Üzerine ilaveten içerisinde bulunan gliserol dediğimiz Yine masum bir şeymiş gibi lanse edilen ama aslında yağ tanecikleri, akciğerde bal peteği akciğer dediğimiz tedavisi çok mümkün olmayan bir hastalığa neden oluyor ve maalesef genç yaşlardan itibaren ulaşımı kolay olduğu için bu hastalıkları artık görmeye başladık. Bundan bir 10 yıl sonra elektronik sigaranın işte ve diğer tütün ürünlerinin ne kadar daha zararlı olduğunu muhtemelen göreceğiz. Ama bu mu o mu derseniz hiçbiri, tabii ki hiçbiri sigaranın alternatifi değildir.